Derler ki Allah sevdiği kulunun duasını biraz geç kabul eder de <laughs> öten bülbül gibi daha fazla ötmesini irade eder. Karga gibi bet sesli olan bir şey isterse verir yani hemen. Bir de şu hadise anlatılır.
Evet.
Muktedir, karizmatik vezir Hazreti Mevlana'yı ziyarete gidiyor. Oğlu Bahattin Veled karşılıyor. Müsait değiller, meşguller. Söyleyin diyor vezirimize, beklesinler, geleceğim. Bekliyor biraz, makul bir süre ama dikkatini çekiyor, uzadı bu bekleyiş. Bekle, bekle, bekle. Düşünmeye başlıyor artık. Hazreti Mevlana diyor bunu mahsus yapıyor herhalde. Bana ders veriyor. Yani bana diyor ki sen makam sahibisin, orada bekleyenlere dikkat et falan diyor herhalde diyor. Hakikaten uzun sürünce bekleyiş bu neticeye varıyor. Bize ders var falan diye. Görüşme gerçekleşince bunu arz ediyor. Efendim diyor, bize böyle bir ders mi verdiniz, ben böyle anladım. Hazreti Mevlana diyor ki güzel anlamışsınız, tebrik ederim. Ancak biz sizi o sebeple bekletmedik. Sebep şu. Eğer bir kapıya bir dilenci gelse ve o dilenci kötü kokulu, kara yüzlü, kötü huylu biri olsa ev sahibi ne yapar? Bir an önce istediği börek çörek neyse verir, para pul gönderir hemen. Kurtulmak ister, sevimsizdir zira. Halbuki latif, hoş, sevilen biri kapıya geldiyse onu biraz bekletirler. Börek pişiyor efendim, yemek ısınıyor efendim, çayı yeni koyduk falan filan. Bahanelerle bekletilir. Biz sizi sevdiğimizden beklettik. Şimdi burada iltifat var değil mi efendim?
Evet.
Doğru. Fakat biraz daha dikkatle bakalım lütfen. Bir de şu var iltifata ilaveten. Bu kapının dilencisisin. İltifat ederken verilen ders.